Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Kendi kullandığımız bir Samsung Elmas kazan yedi kilogramlık şu görmüş olduğunuz çamaşır makinesinin içinden bir ses geliyor. Sıkmaya aldığımızda aşırı bir ses yapıyor. Bütün servislere gittik. Kazan bilyasının bozulduğunu söylediler. Bozulmuş olabileceğini söylediler. Biz de onun için bir kazan bilyesi aldık. İki tane. Şimdi videoda göstereceğiz onları. Bir de keçi aldık. Onları şimdi değiştirmesini yapacağız. Ama önce şu sesi bir dinletelim. Size de öyle bir durum olduğunda bu ses kazan bilyasının dağıldığını gösterir. Şimdi buraya bir dinleyelim.
Makineye yaklaştırdık şu an ses için.
Arkadaşlar ses bu ses. Ses çok felaket bir şey. Şu anda içinde çamaşır olmadığı halde bu ses yapıyor. Çamaşır olduğunda bu sesin on katı daha fazla çıkıyor. Uçak geçer gibi. Şu anda bunu bilyesini değiştireceğiz. Yoğun bir ses var. Şimdi bir sökelim bakalım. Önce bir yerinden çıkaralım makineyi. Makineyi dışarı çıkardık.
Amcam Mehmet yok, onu tuttu zaten çok işi diye.
Makineyi dışarı çıkardık. Şimdi makinenin üst kapağını açmamız gerekiyor kazanı sökmek için. Şurada vidalar var.
Şey, işte o gibi bir şey götürürsen şeye, videlere. Babam söktüydü bir kere onu.
Ne? Yok. O ipi durgut.
Masanın altına koyar.
O ipi durgut. Tamam mı?
Tamam kurcala tamam. Kurcala ve işte ondan sonra çek.
Yok yok mu?
Getir yaklaştır şimdi.
Yanıyor ya oğlum ya orada.
He?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz şu kazanın bilyesi bozulmuş. Bunu sökmek için kazanı parçalayacağız. Çıkartacağız. O kolay iş. İnşallah. Önce bir kere şunu çıkaralım.
Şöyle. Şurada kelepçesi var. Kazana bağlı olan. Onu da çıkardık. Şimdi kazanın bağlantılarını söküyoruz arkadaşlar. Şu yaydan alacağız. Şu arkasını şu nasıl olur? Bir dur kursan.
Boş ver.
Değil ya.
Sökeyim abi.
Farkı çok var mı?
Bu ekranın şeyi Yiğit.
Sen onu da sök. Şu, şu köşedekini de sök.
Şurada dur dur dur. Yıldız var mı Yiğit? Şey, Şaban sen de. Uzun yıldız. Şaban.
Hı.
Hmm, kuyruk var.
Manyak ne olacak ya?
Uşak var. Heh. Heh. Tabii şu akabiliyor. Şuradan çıkıyor bunu, dikkat edin ya, tamam mı?
İçinde biraz su çıkıyor, öyle çıkar.
Şimdi şunu şuradan mı ayıralım, bu yandan mı ayıralım? Şuradan ayıralım değil mi?
Gel bu hortumları buradan sökek gel.
Dur.
Bunlardan da artık ya.
Heh.
He? Oğlum şunu da çıkar.
Heh. Tamam, pense lazım ya.
Acaba garajı da.
Tamam, şunu şunu.
Bunlar saç.
Şimdi arkasında ne var? Şu mu değişecek? Şu mu değişecek? Yok şu an değil, dur. Şu anda lazım değil.
Bu biraz değil.
Gibi ya.
Burada şu.
Erkek.
Ha, evet ya.
Elektriğe gerek yok ya. Ben şarjı takayım mı? Sizler gelecek. Elektrik şarjı takın diye diyordum.
Ne ya?
Arabayla.
Ha?
Arabayla.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Yok be. Bu da çorabı.
Yakup mu?
Bir, bir dur la.
Hmm.
Bir dakika. Bir tarafa.
Yakup ne?
Tutmuyor lan benim elim orayı.
Sen götür mü şeyi?
Yok.
Cırcırı.
Benim tutuyor benim kimin ya.
Ne?
Sigortasını çeksin şu.
Kancamı da kurtar şuradan.
Sağ sol belli mi?
Daha. Çek bakalım. İyi çek.
Ha, gelmiyor lan.
Ha, şeymiş o.
Ya bu bunun değilmiş ki baba. Bu normal şey sigorta. Şuradan şunu asacağız. Dur. Basıp da. Bekle.
Mavi dur, dik tut. Şöyle tut. Mavi kapıdan tarafı, tamam mı?
Unutma ya.
Tamam.
Mavi şey ya.
He.
Dışına
Mavi abladan.
Hı, aynen.
geliyor şuraya.
Ha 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 ha. Bir de şey var onun.
Tamamdır. Şimdi şey var. Şimdi dur dur dur. Tamam bırak. O zaman şöyle küçük anahtarı nasıl burada?
Bizim var acaba?
Şaban, şu küçük anahtarı var.
Sürmüş bunda ya. Komple, komple nerede?
Şey bitireyim mi?
Tepsi vardı dedim o şeyde.
Ne biçim yiyecek ya. Lan şunları şu taraftan yapsa. Tam numara çevirecek. Ne hoca? Bir de orayı bu taraftan vursa.
Asma.
Komple açmaya gerek var mı ya?
Kara tepsi vardı, onu götürmüş mü?
Arkadaşlar şimdi çamaşır makinesinin içini açtık. Ee, içini açtıktan sonra şu görmüş olduğunuz yerde keçe var. Şu almıştık yenisini göstereyim de. Şu almış olduğumuz keçe. Şöyle. Bu keçeyi değiştireceğiz. Önce şu şekilde bir şeyle, ya anahtarla, kurbağacık anahtarla ya da çekiçle böyle şekilde kavurttuğunuzda bu keçe çıkıyor. Şimdi içteki bilyeye ulaşmaya çalışıyoruz biz. Şimdi buradan şu yuvadan doğru karşıdaki bilyeye tıklamamız lazım. Yani burada önemli olan bu iç taraftan dışarıya doğru, dış taraftan doğru içeriye doğru bilyeye vuracağız. Şimdi şuradan bir tıkla bakalım.
Arkadan
Bir şeyin sapıyla, çekicin sapıyla.
bizim şey ne?
Şuradan vur bakalım. Tıkla. Arkadaşlar biraz zor çıkar gibi olur ama çıkacak. Tamam. Dur bakalım. Kaldır. Şu çekici de orada. Arkadaşlar bilye çıktı.
Şimdi o taraftan bu tarafa.
Zaten bilye de bir şekil olmuş burası ya. Şimdi içeride bir bilye daha var arkadaşlar. Şimdi bunu ters çevirip bunu da bu taraftan vuracağız.
Ona da Hadi. Abi siz bunu da sökecektiniz diyormuş bir de.
Arkadaşlar bilyeyi yerine takıyoruz şimdi. Kesinlikle bir odun yardımıyla vuruyoruz. Bilyenin direkt göbeğine çekiçle vurmak yasak.
Böyle kenarlarından.
Kenarlarından kenarlarından vuracağız.
Bu bu. Son muydu bu? Bu kadar herhalde.
O kadar mıydı? Bu altta boşluk.
İşte bu tok tok ses gelecek.
Eski.
Trabzon nereydi? Spor değil miydi?
Öyleydi.
İşte vur bakalım.
Tamam da oldu böyle.
Hah tam denk geliyor hoca, denk geliyor.
Ama videoda bir şey yapmayacağız şimdi.
Tamam tamam bırak. Bırak bırak.
Tamam tok dedi. Tok tok dedi sesi gelecek.
Tok dedi. Arkadaşlar vurduğumuzda tok sesi gelecek en son. Bu iş tamam. Bir tarafı tamam şimdi şu anda bilyenin. Şimdi öbür tarafına geçiyoruz. Arkadaşlar bu göbek bilyesi de bu şekilde.
Dönüyor mu?
Kenarlarından bir şeyle tıklasak hafiften tık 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 tık.
O eğildi be.
Ha.
Niye eğildi? Hoca. Şşş.
Tersiyle vurdu. Bir şey etmedik ama.
Vallahi göbek eğildi.
Uzatmışız makine şeyi.
Piç yazacaksın, laç yazacaksın.
O havalara sordum.
Piç laç.
Piç abi.
Arkadaşlar içindeki keçeye
Piç laç yazacaksın.
Torba verdi şimdi.
Piç laç. Bir, piç, iki, ağaç.
arasına gres yağı dolduruyoruz.
Torba verdi gibi çalacak. Bu bu. Çek.
İş kaçacak.
Tok sesi geldi. Tok. Tok. Hmm.
Çikolata gibi şey tatlı.
Tamamdır değil mi bu iş? Arkadaşlar şu anda kazanın o harıl harıl eden bilyeyi değiştirmiş bulunmaktayız.
Şimdi toplaması kaldı.
Şimdi toplaş.
Toplayacağız.
Şu eski bilye rulman tamamen bozulmuş. Şu da diğeri. Bu da bozulmuş. Bu sağlam ama biri birini bozmuş. Ama şu tamamen bozuk.
Takım olarak satıldığı için
Takım olarak da satılıyor zaten. Şu anda yenisini taktık.
bu da bozuk.
Şimdi toplamaya başlayacağız. Hızlı bir şekilde bu makinenin toparlanmasına başlaması lazım.
Keçeyi geri takacağız.
Suyu, suyu açmıyordum değil mi?
Açma suyu. Arkadaşlar kazanın bilye değişim işini gerçekleştirdik. Şu anda makine su alıyor. Arkadaşlar o uçak sesi gitti motor şeyden, çamaşır makinesinden.
Onu çek.
Arkadaşlar makinede işlem tamam. Şu anda herhangi bir sıkıntısı yok. Duyduğunuz gibi dönsün dönebildiği kadar.
Öyle güzel.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.